Merhaba canlarım. Dün okul veriş alışverişimi yaptım. Bakın sizlerle ilk önce böyle çantamı göstereceğim. Marka. Ben dün kalemlerimi açmıştım önceden, göstereceğim ama sizlere de. Bir sürü var. Wow. Baksanıza bir sürü renk var. Böyle renklerimiz var işte. Burada yedek bir tane tıraş kalemi var. Böyle bir tablo çıktı yeni. Bir tane de pembesini aldım. Makası. Şimdi kuru kalemlere geçtik. Bu benim Tintin kolam. Okulda lazım oluyor.
I wasted all my time on you, on you, on you.
Görünmez kalemi. Yakın arkadaşlar. Kurşun kalemleri.
You're right,
Burada bir tane daha kurşun kalemlerim var renkli.
me, baby.
Burada bir de oyuncak kalemim var.
Oh, you're right. Oh, you're right.
Kuru kalemlerim. Böyle rengarenk.
Baby.
Ve silgim. Boşaldı. Kalemliğim de böyle.
Step into my shoes, maybe then, maybe then, then you know.
Bir de sınıfım benim.
If you see it through my eyes, maybe then, maybe then you, then you go.
Arış. Bız. Evet arkadaşlar, bu benim okul pantolonum. Böyle kış gelmişti, böyle sıcacık benim sıcak ayağımı.
If you see it through my eyes, see it all.
Beslenme kutum.
If you see it through my eyes,
Burada da kalemlerim var. Bunları da yedekte ama
my eyes, ah,
iki tane yedekte daha kalemim var.
na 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 na, na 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 na.
Bir sürü renklerim var şimdi burada.
I know that there's something so special about you and me, babe.
Çok seviyorum. Libalarım var.
You got me, you got me, you got me feeling fine.
Ve boşaldı. Mavi peluş bir tane kalem kutum.
So just say the words, 'cause you know what it means to me, babe.
Bu da benim mor tıraş kalemim.
When you get me, you get me, you get me.
Bunu okulda boyama için kullanacağım. Sayfalarına bakın şöyle bomboş böyle bir şey. Arkadaşlar burada benim House of Gabe defterim var. İçi böyle göstereyim. Hoppala! Bu sene üçüncü sınıfa başladığım için bir sürü defterler lazım oluyor. Anam. Böyle matematik defterim bunlar benim. Bunlar da matematik defterlerim. Çok var, çok ağır. Bunlar da işte bazen böyle kullanıyoruz. Aha bir tane daha kalmış. Unuttum. Burada benim not defterim var böyle küçük. Ara sıra bir şey lazım oldu mu içine yazarım, unutmam en azından.
Lineal. Evet, böyle lineallerim var.
Only once, only twice now.
Dosyaları. Bir sürü renkler var.
I believe my
Siyah, beyaz, pembe,
you won't even try. I can't believe I ever loved you.
mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı.
If you step into my shoes, maybe then, maybe then, oh, then you know.
Bakalım daha nelerim var. Bunu unutmuşum.
If you see it through my eyes, maybe then, maybe then, oh, then you go.
Burada pastel boyalarım var.
Oh, baby, then you know.
Böyle bir sürü renkleri var.
See it through my eyes. See it through my eyes.
Böyle küçük tatlış kedi kayımı aldım.
See it.
Arkadaşlar görüyorsanız bitti, bütün her şeyimi gösterdim sizlere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.